Tekrar hello. Evet. Day 15. Yürüyüş challenge 15. gün. Evet, saat 6 diye bildiri gönderdim. Ben çıktım. Biraz yürüyüp şimdi canlı yayın açayım dedim. Hala yürüyorum. Yalnız demin açtığım canlı yayında önceden koyduğum haydi yürüyoruz diye koyduğum ileti olan canlı yayını açtığımda hiç kimse ses vermedi. Önceden bir iki kişi yazmış. Sesim gelmiyor herhalde ya da beni göremiyorlardır diye düşünerek tekrar açtım şu an canlı yayın. Arkadaşlar. <clears throat> Bu arada şarjım az. Çok fazla konuşamayacağım. Evet, Türkan merhaba. <coughs> Yürümeye devam. Hello. Evet. Bugün böyle esiyor. Güzel. Onun için yanıma kot ceketimi de aldım. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü dün akşam çıktığımda bayağı yürüdüm akşam akşam. Ceketimi almamıştım. Sanırım biraz o rüzgarlı hava etkilemiş olabilir. Sırtım tutuk oldu bugün. Türkan, benim sesim geliyor mu? Sen bir söylesene. Sesim geliyor mu Türkan? İyi bari. <clears throat>
Tamam, yürü bakalım.
Evet. 16 kişi görünüyor ama hiç kimse ses vermiyor. Hayret bir şey. Evet, bir İhsan diye bir arkadaşımız merhaba çaktı. Merhaba. Hoş geldiniz. Haydi yürüyelim. Yürüyelim, güzelleşelim. Kan dolaşımı olsun. Rahat nefes alalım. <coughs> Neresi mi? Al işte antik bir yer. Kaç kere söyleyeceğim artık. İzmir, İzmir. Ama İzmir'in içi değil. Mr. Lemons. Evet. Bu ne videosu diye soran arkadaşlar, yeni gelenler varsa önceki videolarımıza bakınlar. 30 günlük bir yürüyüş challenge başlattık. Bugün 15. günümüz. 2 haftamızı tamamlamış bulunuyoruz. Alnımın akıyla. Evet, 2 hafta daha var. Evet. Yürümeye devam. Haydi gelin siz de katılın bize. Sağlıklı yaşam için. Hı? Arkadaşlar şarjım az. Konuştunuz konuştunuz. Konuşmadınız bir başka challenge'a diyeceğim. Ben hem yürüyüp hem konuşmaya çalışıyorum. Bir yandan telefon tutuyorum elimde. Bizim arkadaşlar nereye uçtu? Hello, neredesiniz? Abonelerim, yürüyor musunuz? Pes mi ettiniz? 2 hafta yeter mi dediniz? Aa dost. Ne haber kız? Bebeğim. Ay seni ben yerim ya. Ay senin patiliğini yiyeyim ben ama. Ah. Uy kuzum. Bebeğim. Sen ne yapıyordun? Uyuyor muydun? Oh seni çok seviyorum. Oh, oh, oh. Oh, oh, kuzum. Kuzum. Bebeğim. Of çok güzelsin. Çok güzelsin. Kulakların da çok güzel. Patilerin çok güzel. Tamam ya.
Dönüşte bir daha uğrarım. Tamam mı? I love you. İşli. Ben de seni ich liebe dich. <laughs> Bu işte oynamak istiyor. Ama oraya gelemem ben. Kuzum. Hadi görüşürüz. Bebiş. Bebiş, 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 bebiş. Geleceğim, geleceğim. Biraz yürüyeyim. Ferda'cığım geldin. Tuğçe hoş geldin. Arkadaşlar gelmiyorsunuz. Şeyler dadanıyor. Troller dadanıyor buraya. Gündüz vakti. Evet, yürüyor muyuz? Evet, hadi İskoçyalılar. 15. gün devam mıyız? Huhu. Evet, neyse. Ben şimdi kapatıyorum. Şarjım az çünkü. İzlemek isteyenler izler. İzleyip benimle birlikte yürümeler yürüyebilir. Saat 6'da başladık akşamüstü. Saat 6'da başladık. Devam ediyoruz. Evet, şimdiden bugün de 15. gün Day 15 yürüyüş challenge'ımıza devam eden arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ve başarılar diliyorum. Haydi bakalım, yürümeye devam.